Bugünden sonra birimizden birine bir şey olursa diğerleri onun kanını yerde bırakmayacak. Sen o saatten sonra benim intikamımı kovalayacaksın. Ben her türlü alırım senin intikamını.
Emmi, sana bir şey olursa araya gideriz ha. Sen gelme. Bırak çocuklar kollasınlar orayı.
Olmaz kardeş, bu hepimizin intikamı. Asıl siz dikkat edin. Bak Cüyo, bu savaştığımız adamlar şerefsiz namussuz adamlar. Fazla risk alma, gözünü seveyim. Lan gülme işte. Ölme ha.